Tam dışı makinesi
Mavi oldu ya. Bir mavi renk katalım.
İki tane kalıp var.
Ha, iki tane kalıp.
Şuna da bir ütü atar mısın? Bence iki kalıbın arada o mesela. Hayır.
Şurada şey geliyor.
Yok.
Yapamam ben kendi
İlk kursiyerlerimiz yaklaşık 5 modülle devam ediyoruz. İlk kursiyerlerimiz 20 kişilik ekiptik. Sonra giderek arttı. Şimdi yeni ekipteyiz ve çok keyifle çalışıyoruz. Yaptığımız ürünler sosyal dönüşüm projesi olarak çocuklara ulaşıyor. Kıyafet evine gidiyor. O yüzden çok daha mutlu bir şekilde çalışıyoruz. Burada gelen kursiyerler hepsi farklı amaçlarla burada. Kimi iş sahibi, kimi meslek sahibi, kimi ev hanımı, kimi iş kurmak isteyenler var. Farklı hayallerle burada olmak isteyenler var ama burada çok daha keyifle çalışılıyor. Çünkü buradaki fark aynı zamanda çocuklara döndüğü için kıyafetler, onlar giydirildiği için çok daha mutlu çalışılıyor burada. O yüzden ekibimiz çok güzel. Sürekli farklı simalarda çalışmak da çok güzel. O yüzden değerli başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Bu imkanı sağladığı için. Burada çalışmaktan ben bir yıldır çok keyif alıyorum. Hiçbir şey bilmeden iplik takmasından tutun, overlock'undan tutun, düz dikişinden çanta dikimi, kıyafet dikimi, elbise dikimi çok daha ileri boyutlara geldik.
O yüzden de mutluyuz. Kısa sürede çok yol kat ettik.
Kendim evde sadece düğme dikerken şu anda kıyafet dikebiliyorum. Belediyemizin kıyafet evine de dikim yapmaktan çok mutluyuz. Hem öğreniyoruz hem faydalı ürünler çıkarıyoruz. Arkadaşlarımız çok istekli, gelen gitmek istemiyor. Daha daha bir şeyler yapmak istiyor. Hocamız çok güzel, ortam çok güzel. Bütün arkadaşları böyle faydalı bir proje içinde görmek isteriz.
Bu böyle bir kurs olduğunu komşumdan öğrendim. Açıkçası öğrenmek çok güzel ve böyle çok keyifli bir ortamda öğrenmek çok güzel. Bir şeyler ortaya koymak çok güzel ve bu yaptıklarımızın da ihtiyaç sahibi çocukların onları çok mutlu edeceğini düşünüyorum. Onlara ulaşması çok güzel. İmkansızlıkları imkana çevrilmiş burası. Her türlü şey var, makinalar var, iplikler, kumaşlar. Hocamız dünya tatlısı. Yani açıkçası çok şey öğrendim. Çok keyifli. Bundan sonra kendi başıma da dikebileceğimi düşünüyorum.
Merhaba, ismim Figen Akkurt, ev hanımıyım. Buraya geldiğimde dikiş bilmiyordum. Gördüğünüz üzere bunların ben yaptım. Öğretmenimizden ve kurumumuzdan çok memnunum. İhtiyaç sahibi çocuklara gideceği için çok memnunuz, çok mutluyuz. Teşekkür ediyorum.
Hem burada dikiş öğreniyoruz hem çocuklara, ihtiyaç sahiplerine bir katkımız oluyor. Çok mutluyuz. Kendimize de bir şeyler dikmeyi öğreniyoruz. Yani hocamız da sağ olsun çok güzel anlatıyor. Gerçekten pratik bir şekilde. Böyle tütü bir etek yaptım. Bunu yaptım. Yani çok güzel. Bunların ihtiyaç sahiplerine gidecek olması daha mutlu ediyor insanı.
Çantası olanları
Açılmıyor mu?